Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Gördüğünüz gibi depoda bayağı bir kutular var. Şurada clothes diyor, kıyafetler diyor. Ev eşyaları gibi gözüküyor depo. Bakacağız. Ne var ne yok. Şimdi göreceğiz. Siz bu depoya ne kadar ödediğimizi şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Hemen ilk kutumuz burada. Burada 3 tane lambamız var. Bir 3 tane daha var. 4 tane daha varmış pardon. 7 adet lamba var. Bunları 5 dolara satarız. Bir tane bozuk para koymak için. Şuradan gaz koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunun fiyatını internetten bakarız. Siz şu an görüyorsunuz. Benim tahminimce yine bir 20 dolar eder. Bir tane daha makinamız var. Bu da yemek yapmak için. 5 dolar fiyatı. Sünger var, para etmez. Bir tane lastiğimiz var. 1-2 dolara satarız. Boş bir kutu. Boş bir kutu daha.
Bu muhtemelen bisiklet için olabilir. Buna internetten bakarız. Bunda da ışıklar, lambalar var. Bu da 5 dolarlık bir kutu. Bir tane hindimiz var arkadaşlar. Hala sağlam mı tabi bilmiyorum. Hindimiz artık maalesef ölmüş. Bunlar klima filtreleri. 5 adet var. Tabi bunların bedenleri önemli. Umarım çok satılan bir modeldir. 10 dolara satarız bu 5 taneyi. Gördüğünüz gibi bu da hot dog griller diyor. Sosisleri bunda herhalde yapıyorsunuz arkadaşlar. Burası bir restoran olabilir. Restoran malzemeleri var çünkü. 10 dolarlık bir kutu. Burada tamir aletleri yazıyor. Tools diyor ama bakalım.
Beyzbol kart. Beyzbola meraklı bir arkadaş. Umarım koleksiyonu buradadır. Gördüğünüz gibi bayağı bir koleksiyon kitabı. Umarım burada da bir şeyler vardır. Gördüğünüz gibi bayağı bir beyzbol koleksiyon ürünlerini takip ediyor. Umarım bize de burada bir şeyler ayırmıştır. Gazımız var. Bu ürünün gazı burada. 5 dolar fiyatı. Takı kutusu var. Fakat çekmeceleri dışarıda açık bir şekilde. Yani maalesef buradakiler kurcalamış olabilirler. Olmayabilir de. Kimsenin hakkını yemeyelim. Ama her şey olabilir. Bir tane Amerikan bayrağı var. 2-3 dolara satarız. Mutfak malzemeleri. Bir printer'ımız var. 5 dolar araba çalıştırmak için.
Bunun değeri 5 dolar. Printer'ın da değeri 5 dolar arkadaşlar. Yani takı kutusunu böyle açık görünce tabii ki düşünmüyor değilsiniz yani. Maalesef. Ya bu lokasyon da çok güvenilir bir lokasyon değil. Ama kesin bir şey tabii söyleyemiyoruz. Yine ışıklarımız var. Bu tam bir kutu 10 dolar fiyatı. Burada 4 tane var. 5 dolar fiyatı. Bu da aynı şekilde 5 dolar. Bu da aynı şekilde 5 dolar fiyatı. 1 dolarlık bir çanta. Değerli bir çanta değil. Bu çanta çöp. 1 dolarlık bir çanta.
Gerçek değil arkadaşlar. Normal taşlar, değeri yok. Süs bir ürünümüz var, 1 dolar. Bunlar çöpe gidecek. Burada öyle çok değerli bir şey yok. İki tane plaj sandalyemiz var. 10 dolar fiyatı ikisinin. Bunlar yılbaşı süsleri. Yılbaşı süsleri şu an çok değerli ürünler değil. Bu da aynı şekilde. 5 dolarlık bir kafesimiz var. Güzel, değişik bir ürün. Gümüş falan değil arkadaşlar. Ama eski bir ürün. Marka kıyafet yok. Öyle çok değerli ürünler yok. 5 dolarlık bir kutu. Bir tane lambamız var. Bunu 5 dolara satarız. Güzelmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama çok değerli bir ürün değil arkadaşlar.
Burada hazır bir kamera sistemi var. Dijital Video Recorder H264 yazıyor model olarak burada. Bunlar hediye paketi yapmak için ürünler. 5 dolara satılır bu da. Televizyonumuzun fiyatı 10 dolar arkadaşlar. VHS kasetle çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu tam takım olarak içerisinde. Bunlar hep yılbaşı ürünleri. Eski Coach bir çanta. Bayağı eski bir ürün. Bunu 10 dolara satarız. Bu çantanın bir değeri yok. Bu büyüteç arkadaşlar 1 dolar fiyatı. Bunlar yazılım CD'leri. Bu da oyunlar. Bunların da bir değeri yok. Bu Panasonic kameranın ışığı. Umarım kamera da buralarda bir yerdedir. Bayağı kötü durumda bir kedimiz var. Gördüğünüz gibi bayağı bir kötü durumda.
Burada da değerli bir ürünümüz yok. 5 dolarlık bir kutu. Bunların parçası eksik. Bu değersiz arkadaşlar. Bizi en çok ilgilendiren kutu bu kutu aslında. Çünkü en son bırakılan, en son baktığımız ürünler, onların ilk bıraktığı ürünler. Burada enteresan şeyler bulabiliriz. Michael Jackson hayranı bir arkadaş. Gördüğünüz gibi hep albümler. Burada değerli bir ürün yok arkadaşlar. Bu kutuyu direkt ofise teslim edeceğiz. Hepsi şahsi ürünler. Bu da son kutumuz. Bayağı resme karşı merakları varmış. Eski resimler, eski filmler var. Belki fotoğrafçı dükkanları vardı eskiden. Olabilir yani arkadaşlar. Çünkü bunlar sanki birileri yaptırmış ama gelip almamış gibi ürünler.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere her zaman açığız. Beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, çok sağ olun. Makinemiz burada arkadaşlar. Şimdi birazdan makinemize bozuk paralarımızı saymaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi her şey hazır. Paraları koyacağız. Şunu kaldıracağız. Şuradan aşağı doğru paralar gelecek. Bakalım ne kadarımız var. Şimdi göreceğiz. Daha üçte bile biri bir daha attığımız bozuk para hiçbir şey arkadaşlar. Ona göre tahminlerinizi yapın şimdiden.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. 107 dolar 90 sent. Toplam rakamımız bu. En yakın olan 3 arkadaşımıza hediyelerimizi vereceğiz. Şimdiden kazananları tebrik ediyoruz. Yarışmaya katılan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.